Hoşgeldiniz sevgili Başaklar. Bu videoda 2 Ekim Terazi burcundaki halkalı güneş tutulmasının etki ve enerjilerini okumaya niyet ediyoruz. Birlikte niyetlerimizi yapalım. Bu videoda, bu açılımda duymam gerekeni duymaya, görmem gerekeni görmeye, anlamam gerekeni anlamaya niyet ediyorum. İhtiyacım olan bilgileri en duru, net, anlaşılır şekilde alabilmeye, bunları yaşam planıma dahil ederek doğru kullanabilmeye niyet ediyorum diyelim. Bol bol kartlarımı aldım geldim. Bakalım enerjiler bize neler söyleyecek. Açılım biraz gecikmeli olarak paylaşılacak. Yani videoları yayınladığımda güneş tutulması gerçekleşmiş olacak. Ama tutulmaların etkisi uzunca bir süreyi kapsadığı için buraya da iki tane elime geldi. İki tane kart alıyorum. Enerjiye yine dahil olacağımıza inanıyorum. Zaten zamansız bir açılıma niyet ediyoruz. Yani bu ne demek? Videoyu ne zaman izliyorsanız o zaman ihtiyacınız olan bilgileri, verileri size getirsin. Yine iki tane geldi. Başaklar bugün oldukça kısmetli gibi görünüyorlar. Işığını kullan destemden kart seçtim. Bir de melek mesajı almaya niyet ediyoruz. Bu da iki tane geldi. Enteresan. Elime iki tane geldiğinde bırakmıyorum. Onu da alıyorum. Demek ki o bilgiye de ihtiyacımız var. Bir de Adinkra kehanet kartlarımdan bir tane kart seçeceğim. İhtiyacımız olursa Rumi'den de destek alırız. Şöyle hemen ilk sırayı açarak başlıyorum. Ölüm kartıyla açılıma başladık. Değnek sekizlisi, para kralı, kılıç onlusu. Sevgili Başaklar, alanınızda gerçekten çok ağır bir enerji var. Şifa olsun diyelim. Yine Rumi'den destek alacağız, zaten söylemiştim. Ölümle açılışı yaptık. Bir kapanış, bitiş, bir sayfanın kapanması. Artık hayatınızda bir şeyin tamamen bitip sonlanması enerjisiyle başladık. Tabii ki dediğim gibi tutulmaların etkisi uzun süre geçerli olacağı için bunu bir süreye yayabilir hayat. Yani bitireceğiniz şey sünebilir, uzayabilir, belki rahatsız edici bir hale gelebilir. Böyle bir durum da var. Çünkü kılıç onlusu kartı da geldi. Kılıç onlusu da artık yine sonlanma, tamamlanma kartıdır ve artık hani ölümden beter <laughs> hale gelmek diyebiliriz. Güzel şeyler söylemiyorum, farkındayım ama enerji bu şekilde açıldı. Tabii ki şifalanmasına niyet ederek bu açılımları yapıyoruz. En güzel şekilde, en hayırlı şekilde nasıl bitecekse o şekilde bitsin. Çünkü hayatımızda artık bazı şeyler bize hizmet etmiyor olabilir. Bunların bitmesi gerekiyordur. Bitmesi gerekenler bitsin, tamamlansın, arınsın alanımız.
Ve açılsın, yeniliklere açılalım. Yani bunu talep ediyoruz, bunu istiyoruz. Çünkü güneş tutulması güçlü yeni ay enerjisini getirir bize. Yeni ay da tabii yeni başlangıçlar, hayatımıza yeni bir şeylerin gelmesi. Bir şey tamamlanmadan, bir şey bitmeden yenisine başlayamıyoruz. Bazı şeylerin çıkması lazım ki orada alan açılsın. Yeni alanda da yenilikler, güzellikler gelsin. Ona niyet ediyoruz her zaman. Bunu istiyoruz. Bunun zaten farkındaysan enerjiler şöyle değişmesi lazım enerjilerin başaklar. Yani tamamen bitmesi gerekiyorsa, çıkması gerekiyorsa çıksın da zaten alanımız temizlensin. Her zaman söylüyoruz. Ve yeniliklere yer açılsın. Evren boşluk sevmez. Her zaman <laughs> boşlukları doldurur ama onu neyle dolduracağımız da çok önemli tabii. Değnek sekizlisiyle burada bir hızlanma durumu söz konusu olabilir. Yani şöyle söyleyeyim. Bir bitiş var alanınızda. Bu bitiş net. Ama burada çok yara almışsınız zaten. Çok fazla zorlanmışsınız. Artık uyuşmuşsunuz bile diyebilirim. Hani acıdan uyuşmak vardır ya, artık hissetmemek bile. Öyle bir ruh hali içinde kalmış olabilirsiniz uzunca bir süredir. Şimdi artık bir bitiş olacak. Ondan sonrası çok hızlı akacak. Bir hızlanma sürecine girecek ve burada gücünüzü, bir şeyleri yani farkındalığınızı, belki yeteneklerinizi açığa çıkaracaksınız. Yani kendi kendinize fark edeceksiniz. Aslında ben çok güçlüyüm. Aslında birçok şey başarabilirim. Hatta zaten dönüp baktığınızda birçok şey başarmışım ya. Ben buralara nereden geldim? Öncesi sonrası, hani öyle videolar var ya, öncesi sonrası ya da fotoğraflar. Gerçekten öyle olacaksınız. Hiçbir şey hayatınızda artık eskisi gibi olmayacak diyebilirim. Enerji böyle görünüyor. Yani yeni ay demek ki size bu alanda hizmet ediyor. Öyle görünüyor. Aslında güzel şeyler söyledim. Burada güzel bir enerji açıldı. Öyle söyleyebiliriz. Şifa olsun. Devam edelim. Bakalım bu sırada neler gelecek. Kupa dörtlüsü, para altılısı, para yedilisi, Joker. Ya çok güzel geldi. Aa, çok gerçekten beni böyle duygulandırdı. Çünkü kılıç onlusunun altına Joker kartı geldi. Artık gerçekten sıfırlanmak, sıfır enerjisine ulaşmak, bir şeyi tamamladıktan sonra yeni başlayacak şey. Burada tamamlanma enerjisi var, burada da yeni başlangıç enerjisi var. Üst üste geldiler. Çok güzel. Sadece Tabii burada yine uyarılarımız olacak. Bu arada para altılısı da yine değnek sekizlisiyle birlikte aynı sırada geldiği için söylüyorum. Size birileri bu süreçte yardım edecek. Tabii ki hepimiz birbirimize katkıyız. Yani birileri yardım ediyor size diye siz de onlara bir şey vermiyorsunuz anlamına gelmez. Onlar size bir şey veriyorsa siz de onlara veriyorsunuz. Karşılıklı alma verme dengesi içinde güçlü adımlar atacağınız, birbirinizi güçlendireceğiniz birileri var hayatınızda. Bunlar yakın çevrenizden kişiler, arkadaşlarınız, dostlarınız, aileniz, sevdikleriniz. Yani belki partner enerjisi olabilir burada. Yani siz işte <laughs> duruma göre alırsınız, kendi durumunuza göre. Gerçekten güzel yardımlaşma ve bol bol akacak. Yani bolluk enerjisi açılacak alanınızda. Bu gayet güzel. Sadece bazen emeklerinizin karşılığını alamadığınızı, çok şey yaptım ya, çok emek verdim. Ben bu hale gelmek için gerçekten çok uğraştım, çok çaba harcadım. Ama bunun karşılığını tam olarak hak ettiğim kadarını alamadım gibi bir şeye düşme durumunuz söz konusu. Yani böyle enerjinizi düşürme, aşağı çekme. Böyle bir potansiyeliniz var gibi görünüyor. Zaten kupa dörtlüsü de yine benzer enerjiyi verdi. Memnuniyetsiz bir hal. Bu filmi hatırlıyor musunuz? Karakter de çok güzel çizilmiş. Yani memnuniyetsiz. Aslında bir şeyler geliyor size, sunuluyor, bir seçeneğiniz var, fırsatlarınız var ama bunları görmeyi şu anda seçemiyor olabilirsiniz. Ya ben çok emek verdim, karşılığını alamadım gibi oturup yakınma enerjisinde kalabilirsiniz. Yani böyle bir risk var bazılarınız için, belki böyle kendi kendinize engellediğiniz, kendi kendinize blokaj koyduğunuz, ya kendinize çelme taktığınız bir enerjiye de düşme riskiniz var. Sevgili Başaklar, şifa olsun, bu alan açılsın. Dilerim hiçbirimiz için böyle bir şey olmasın. Şuraya bir Rumi'den kart seçmek istiyorum. Bakalım Rumi ne söyleyecek? Burası nasıl açılır? Dinarların dokuzlusu, para dokuzlusu geldi. Seni arayan alıcını ara. Para kartları oldukça fazla geldi açılımınızda. Yani bu şu manaya geliyor. Artık maddesel olarak, yani dünyasal düzlemde elinize geçecek gerçek bir şeyler. Bu illa para demek istemiyorum. Para da bunun içinde dahil. Tabii ki maddi gücünüz de çok yükselebilir. Para kralı geldi <laughs> zaten. Yani ama manevi gücü de burada. Yani manevi güç derken şöyle söyleyeyim. Bir şeyleri başarabilme gücü. Ben bunu istiyorum ve bunu yapacağım. Gidip alıyorum. Yani bunu almak istiyorum ve gidip alacağım. Hayatıma bunu katmak istiyorum ya da hayatımdan bunu çıkarmak istiyorum ve bunu yapacağım. Artık harekete geçmek, eyleme geçmek. Yani dediğim gibi dünyasal düzlemde bir şeyler yapmak, bir şeyler başarmak, belki bir sınavı başarmak, sınavdan geçmek, Başarılı bir sonuç almak. Belki bir işte savaştan çıkmak ama savaşta bir savaş kastımız size zarar veren negatif insanlarla artık savaşmaktan vazgeçmek ve onları tamamen hayatınızdan çıkarmak ki en büyük ceza onları bu olacaktır. Bir başağın hayatınızda olmasını istersiniz çünkü. Hani <laughs> başaklar başkalarına iyi gelir. <laughs> Kendilerine gelmedikleri kadar diyeyim, başkalarına iyi gelir ama siz artık kendinize de iyi geleceğiniz bir sürece geçiş yapıyorsunuz. Seni arayan alıcını ara dedi. Mutlaka dışarıda yine dediğim gibi şurada para altılısıyla da benzer bir enerji geldi. Dışarıda sizin gibi biri var. Size yardım elini uzatmaya hazır biri var. Siz de ona yardım elinizi uzatabilirsiniz. Karşılıklı gerçekten alma verme enerjisinde olacağınız, ruhsal olarak, duygusal olarak güzel kişi, yani alışveriş halinde olacağınız, iletişim halinde olacağınız kişiler var. Bunları fark edebilirsiniz. Hayatınızda gerçekten hiç beklemediğiniz kişilerden bile yardım ve destek alabilirsiniz bu süreçte. Siz bir yola çıkın bakalım. Bir adım atın, harekete geçin, yapmanız gerekenleri artık bir eylem başlatın. Gerçekten size çok ciddi, çok büyük yardım gelecek. Ve siz burada yapabilme gücünüzü, potansiyelinizi keşfedeceksiniz. Çok yüksek bir şey var burada. Başaklar, öyle söyleyelim. Lenormand kartlarımı açayım hemen. Bakar mısınız? Pusula. Hay maşallah, hay maşallah. Artık ne söyleyeyim ya. O kadar güzel kartlar, o kadar güzel enerjiler açıldı ki burada. İnanılmaz. İnanılmaz. Gerçekten size söylediğimi yapın. Yola çıkın. Bakın bir labirente gireceksiniz. Şimdi bunu önce bir kabul edelim. Yola çıktığınızda kendinizi bir labirentte kaybolmuş hissedebilirsiniz. Eyleme geçtiğinizde. Ve bu konuda çok haklısınız. Ama herkes bu yollardan mutlaka geçmiştir. Bu yolda dediğim gibi size yardımcı olacak başka enerjiler olacak etrafınızda. Bakın şöyle göstereyim kartı. Umarım net görebiliyorsunuzdur. Yolda size rehberlik edecek, yolunuzu açacak, yol gösterecek kişiler olacak. Bundan kuşkunuz olmasın, korkunuz da olmasın ve pusula. Pusula da artık burada ilahi yardım ve desteği de anlatır. Pusula zaten yol gösteren bir araç değil midir? Hani bunu metaforik olarak hayatınıza uyarlayın. Gerçekten pusulanız kalbinizde. Ve burada enteresan da bir hikaye var. Bir kısım başaklar için de çok temiz, yeni, güzel aşk enerjileri var, başlangıçlar var. Bazılarınız belki bir sayfayı kapatamadığınız bir sayfa vardı. Artık onu kapatacaksınız bu tutulmalar döngüsünde belli ki.
Ve yeni teklifler, yeni maceralar, bir maceraya atılmak. Evet, bilmediğiniz bir yola çıkıyorsunuz. Zaten sıfır joker enerjisi geldi. Şimdiye kadar yürümediğiniz yollardan yürüyeceksiniz. Bu korkutucu olabilir. Anlıyorum. Gerçekten haklısınız da ama burada desteğiniz çok yüksek. Sevgili dişil başaklar, hayatınıza o romantik, beklediğiniz, aradığınız, o size güzellikleri sunacak mutluluğu, huzuru, gerçekten doyumu size yaşatacak romantik partneriniz yolda geliyor. Hatta belki geldi bile ama korkular sizi esir almasın bu süreçte. Sevgili beni dinleyen eril başaklar için de şöyle söyleyebilirim. Siz artık kendinizi bu olgunluğa eriştirmişsiniz. Yani eriştireceksiniz bu süreçte, bu döngüde tamamlanacaksınız ve yine siz de bir yola çıkacaksınız. Tekliflerle, isteklerle gideceksiniz ve karşılığını misliyle alacaksınız. Burada da yine pusulanız, kalbiniz, kalbinize güvenin. O size yol gösterecektir. Bu kadar <laughs> söyleyeyim. Çok güzel açıldı. Bakalım bunlar ne söylemiş? Işık sütunu geldi. Titreşiminiz yükseliyor. Kehanet sizsiniz. Ve oyun kartı geldi. Eğlenin, kutlayın. Bu kadar ciddi olmayın. Artık kutlamalar yapacağınız bir sürece geçiyorsunuz Başaklar. Bundan daha güzel nasıl olur? Yani ne söyleyeyim? Çok zor bir süreç atlatmışsınız. Yani belki de tam atlatmadı bazılarımız. Atlatmak üzeresiniz. Yani bu süreç tamamlanmak üzere. Artık bitişe gelmişiz. Bunun ayak sesleri geliyor yani. Bunu belki siz kalbinizde de hissediyorsunuz. Artık ben sona geldim. Hani dibe geldim <laughs> yani dipten daha sonrası ne olabilir? Artık başka seçeneğiniz olmayacak ve yukarı çıkmak zorunda kalacaksınız. Yukarıya doğru bir tırmanış. Evet, biraz zorlu, taşlı topraklı yollardan geçebilirsiniz yine bir süre. Ama artık hayatı bir oyun gibi, bir zevk, sefa içinde sürebileceğiniz süreçlere doğru gidiliyor. Titreşiminiz de yükseliyor ve kehanet sizsiniz demiş. Zaten kaderinizi belirleyecek kişi sizsiniz yani. Öyle söyleyelim. Bundan sonraki kaderiniz sizin ellerinizde artık. Pozitifte kalın lütfen. Güçlenme. Ay maşallah Aslan Burcu'nun kartı geldi. Ateş enerjisi var. Eril bir enerji var. Güçlenme enerjisi geldi sevgili Başaklar. Burada söylemiştik. Gücünüzü elinize alıyorsunuz.
Hemen melek mesajlarımı okuyacağım. Aile ve masumiyet kartları geldi. Bunları burada okuyacağım çünkü orada ışık yansıyor, göremiyorum. Masumiyet dedi ki, sevgili insan, Tanrı'nın kusursuz eserini kimse değiştiremeyeceğinden gerçekte herkes suçsuzdur. Yükünü hafifletebilmemiz için ağır duygularını bize ver. Sevgi dolu bakışını gizleyebilecek her suçu, öfke veya suçlamayı bize ver. Bir kez daha yüreğinde huzurun keyfini sür. Ay çok güzel geldi ya. Sevgili Başaklar, çok masumsunuz, çok temiz kalplisiniz, belki çok iyi niyetlisiniz. Ama bunlar niye benim başıma geldi diyor olabilirsiniz. Burada hani öfke de çalıştırıyor olabilirsiniz ya da kendi kendinize affedememe durumu olabilir, bir suçlu hissi ya da başkalarını suçlama hissi. Böyle duygular sizi esir almış olabilir. Lütfen oradan çıkın. Meleklerden yardım isteyin. Allah'ın izniyle tabii ki. Siz Tanrı'nın kusursuz bir eserisiniz diyor. Bunu tekrar <laughs> hatırlatmaya geldi. Yükünüzü hafifletin. Bu ağır gelen duyguları, burada söylemiştim ya, ağır gelen bir şey, çok ağır bir enerji var. Burada suçluluk, öfke, başkalarını suçlama, böyle duygular size artık ağır geliyor, taşıyamıyorsunuz. Bunları bırakın diyor. Duyguları bırakmak için nötrleme çalışmaları yapabilirsiniz. Meditasyonlar, ritüeller, belki şifa çalışmaları yapabilirsiniz, dua edebilirsiniz. Kanalımızda da şifa çalışmaları var, jazz tekniğiyle yaptığımız. Oradan da bakabilirsiniz. Gerçekten siz masumsunuz. Bunu tekrar hatırlatmış olalım. Aile kartımızda şöyle der. Bu durum bir aile bireyiyle yaşanan, anlamana ve iyileşmene yardım edebileceğimiz duygusal bir deneyimden kaynaklanmaktadır. Zihninde ve yüreğinde bu kişiyi kendine ve deneyimi huzur veren mavi ışık ve çok sayıda melekli kuşat. Durumun içindeki armağanlara açık ol ve kendine huzuru hissetme imkanı ver. Çok enteresan değil mi? Benzer cümleler gelmedi. Bakın burada demişti ki bir kez daha yüreğinde huzurun keyfini sür. Burada da dedi ki durumun içindeki armağanlara açık ol ve kendine huzuru hissetme imkanı ver. Bakın kendi kaderiniz ellerinizde. Burada söylemiştim ya. Artık kendi huzurunuzu geri alma imkanınız, şansınız, talihiniz var. Çok açık, her şey çok güzel görünüyor. Bunu melekler tekrar tekrar hatırlatmış oldu. Bazılarımız ailesiyle problemler yaşamış olabilir. Bu süreç ailenizle alakalı bir süreç olabilir ama burada aileden gelen desteği de alacaksınız artık. Hani şimdiye kadar alamadığınız belki armağanları, durumları, enerjileri alacaksınız.
Ve gücünüzü böylece toparlamış olacaksınız. Bunu söyledi kartlar. Aslında gayet güzel geldi. Hemen burada Mucizeni Seç destemden de bir kart seçeceğim sevgili Başaklar için. Oradan nasıl bir tavsiye gelecek bir soralım bakalım kartlarımıza. Su elementini yükselt. <laughs> Sevgili Başaklarda da su elementi eksikliği var sanırım. Aslan'a da bu kart gelmişti. Kartlarımı burçların arasında oldukça fazla karıştırıyorum, emin olun, ama enerji neyse, neye ihtiyaç varsa o geliyor yine. Kolektifte de ortak enerjiler var bu arada. Su elementini yükselt kartı diyor ki bir su gibi engel tanıma, akışkan ol ve tüm zorluklara rağmen kendi yolunu bul. Yalnız değilsin, unutma. Bakın, yalnız değilsiniz, unutmayın. Burada destek ve yardım alacağınız kişiler var. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Su elementini yükseltmek için de şöyle öneriler var. Bağlantıda olduğun insanlarla arandaki duygusal bağı derinleştir. Bakar mısınız ya, bu kadar benzer enerjiler gelir artık, çok güzel. Hem de daha güzel cümlelerle anlatıyor ya kartlar. <laughs> Ben çok seviniyorum. Benim anlattığım şeyleri daha iyi cümlelerle ifade etmiş oluyoruz. Su kenarında zaman geçir dedi. Duş al ve suyun bedenindeki tüm enerji noktalarını arındırdığını ve dönüştürdüğünü hisset, imgele. Suyun altında yine meditasyon yapabilirsiniz ve suyun sizin tüm hücrelerinizden <laughs> bu ağır enerjileri, öfke, suçluluk, suçlama duygularını temizleyip arındırdığını imgeleyebilirsiniz. Rahatlatacaktır. Tuzlu su banyosu yapabilirsiniz. Bu da iyi gelir. Yaşam alanında bir akvaryum, fanus olabilir ya da denizaltı canlılarına ait filmler, belgeseller izleyebilirsiniz. Suyla ilgili bir şeyler yapın sevgili Başaklar ve bol su tüketebilirsiniz. Suyu az içiyorsanız buna da dikkat edin. Bu süreçte biraz su enerjisini alanınızda yükseltin. Bu size iyi gelecek. Zaten toprak suyu sever. Başaklar toprak enerjisi ve su sizi besler, yükseltir. Açılımımız böyleydi. Şifalar olsun. En iyi şekilde, en güzel şekilde yeni başlangıçlarla gelsin bu güneş tutulması, yeni ay döngüsü. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın sevgili Başaklar.